Evet, bu akşam yemeğe ne yapsak dedik. Murat dedi kahvaltı yapalım. Şöyle mıhlama yaptım. Mıhlamayı da göstereyim size. Yani gayet de güzel uzuyor. Gördüğünüz üzere. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> Evet, şimdi yemek günün menüsüyle yine karşınızdayız. Kıymamı çıkardım. Kıymalı e, şey rulo patates yapacağım. E, patatesi rendeleyeceğim. İçine kaşar, yumurta falan koyacağım. Zaten yapım aşamalarını gösteririm. E, tepsiye düz bir şekilde e, yayacağım. E, fırının tepsisine. E, rulo şeklinde hani sarılacak. E, rulo pasta gibi düşünün. E, kıymamı da şimdi biberle falan e, kavuracağım soğanla güzelce. İçine de e, koyacağım pişen patatesin, rulo şeklinde saracağım. Üzerine de kaşar fırına vereceğim. Evet, patatesime geçtim. Patatesi güzelce e, suyunu sıktım. E, aldım buraya. Bayağı bir su çıkıyor zaten. Tuz, karabiber, iki tane yumurta koydum. Şurada da e, kaşarım var. Şimdi kaşar atacağım. Birazını üstüne ayıracağım kaşarın. Hmm, birazını da içine koyacağım. Üzerine herhalde bu yeter. Bunu da üstüne koyacağım. Şimdi güzelce yoğurup e, maydanoz da ekleyebilirsiniz ama biz, benimkiler maydanoz sevmediği için eklemeyeceğim. E, yağlı fırın kağıdı serili fırın tepsisine döşeyeceğim fırına. Evet, böyle döşedim. yüz doksan dereceye önceden ısıttığım fırına atacağım. Üstü kızarınca çıkaracağım. Evet, patatesim güzelce pişti. Harcım da burada. Şimdi harcımı içine yayacağım. Şimdi böyle mi sarsam, şöyle mi sarsam? Orada bir şey diyeyim. Kıymalı harcı da çok mu gelecek acaba? Çok gelirse olmazsa ayırırız. Dürüm yapıp yerler. Aa, şey çıkarsan ya aşkım, aklıma gelmişken.
Tamam.
Yufka ha, eğer fazla gelirse bundan biraz ayırırız. Acıkınca yine ona sarıp yerler. Giresun yufkası.
Çıkardım.
Uca çok götürmeyeyim ki sararken patlamasın.
Ya değişik tarifler denemeyi seviyorum ben. Farklı tarifler. Sadece malzeme olduğu zaman yani bazen tam iştahlanıyorsun ama o evde o eksik, bu eksik olunca böyle şey oluyor insan. Aslında menü oluşturmak da iyi oluyor. Arada bir denemiştim onu ama onun içinde yani bayağı bir bir şey kurcalamak gerekiyor. Ee, fazla değildir değil mi kıyması aşkım? İyi sanki değil mi?
Sarabilirsen sorun olacağını zannetmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Böyle saracağım.
Evet. Dökülüyor aşağı kenarlara dikkat.
Aslında şöyle de olabilir ama öyle de çok kalın olur değil mi?
Kenarlara dikkat et.
İçine sokarız.
Çapraz koy bence.
Şunu şöyle yapacağım.
Kağıdı kesip alırız.
Kağıdı Bismillah. Şöyle koyayım. Evet, şimdi böyle de üzerine kaşar peyniri koyacağım.
Güzel oldu.
Kaşar dolaptaydı değil mi aşkım?
Evet.
Şunları içine sokalım. <laughs> El yoğurdağıyla.
Biraz düzleştir istersen üstünü de. Kaşar durmayacak onun için.
Ayarlarım koyarken.
Tamam. Şimdi koyacağım mı yoksa fırına atarken mi?
Fırına atmayalım mı şimdi? Atalım bence, kendini de çekmiş olur çünkü keserken dağılmasın.
Daha canım ama çocukların gelmesine kırk beş dakika var.
kırk beş dakika mı var? Batuhan hemen hemen yoldadır.
Aha. Evet.
Mehmet biraz geç gelir.
kırk beş dakika var.
İyi herhalde.
İstersen canım dördü çeyrek geçe açalım. Yarım saat fırında pişer, hem de dinlenmiş olur. Ya da on beş dakikada hemen kızaracak.
Bak geldi.
Batuhan çok erken geldi ama.
<laughs> E, Batuhan böyle çıkıyor. Aa, gerçi doğru, biraz erken geldi sanki. Şöyle yakın. Evet, şöyle rulo şeklinde. Tabii kesince de inşallah yemeden önce unutmazsam. Şimdi şöyle dediğim gibi üzerine kaşar atacağım. Şu kağıdı da içine doğru biraz sokarım. Bu şekilde. Evet, pişmeye hala <laughs> devam ediyor. Cızır cızır. Şey cızır cızır, cızır cızır, cızır cızır. Evet, şöyle dilimleyince de inşallah e, o açlıkla çekmeyi unutmazsam, çünkü ev halkı acıktı. Mehmet gerçi daha gelmedi. Pilavımızı da böyle yaptık. Pilavla birlikte günün menüsü kıymalı patates rulo. Şu ön dilimi değil, şuradan şöyle çekip gösteririm. Evet. Temizlik bezleri de orada. Evet, yanına şimdi pilavını koyacağız. Tamamdır. Evet, evimizin çalışanı geliyor. <laughs> İşte geliyor. <laughs> Özel harekat.
Evet, bugünün menüsü erişte. Cacıklı ayran yapacağım içecek olarak. E, rendeledim güzelce salatalığı. Yoğurdumu koyacağım, tuzunu atacağım. Azıcık e, zeytinyağı koyacağım. Bardağa koyuyoruz, bardakla içiyoruz. O şekilde. Şöyle çırpıcıyla güzelce çırpacağım bunu şimdi. E, fırında da bütün tavuk var. E, Batuhan bütün tavuk istemişti yine. Murat bugün aldı. E, yine o ballı soslu bir şekilde yaptım. Daha önceden tarif olduğu için e, ayrıntılı çekmedim. Piştikten sonra gösteririm. Evet, şöyle güzelce cacıklı ayran oldu. Azıcık yağ ve tuzunu da ekledim. Mis gibi cacıklı ayranımız hazır. Evet, tavuğumuz çıktı şöyle. Üzerine çizikler attım Murat. Güzelce aralarına da sos girsin diye. Şöyle nar gibi kızardı. Yanına patatesle soğan da attım. Cacıklı ayranları da koydum. Şimdi yanında erişte pilav yapacaktım aslında ama Miray erişte isteyince bari dedim biz de erişte yiyelim.